Binkılıçlı kardeşlerim, işte biz kurulduğumuz zaman 41. partiydik. Bu gerekçeyle birçok insanı soğuttular. Ben de Anadolu'yu karış karış gezdim. 2002'den sonra inanır mısınız? Tırnaklarımla her tarafı kazdım. Gece demedim, gündüz demedim. Kış demedim, yaz demedim. Arkadaşlarımla çalıştım. Son seçimde Türkiye'nin 5 büyük partisinden bir tanesi olduk. 5 büyük partisinden biriyiz. Anlaştık mı? Şimdi geriye hangi partileri bıraktık? Anavatan Partisi bizim arkamızda. Doğru Yol Partisi bizim arkamızda. Saadet Partisi bizim arkamızda. Genç Parti bizim arkamızda. Büyük Birlik Partisi bizim arkamızda. Kısaca biz finale bir adım kaldı. Bize bu desteği verir misiniz finale çıkmak için? Var mısınız? Var mısınız? Bu desteği inşallah vereceksiniz. Bu seçimde hedefimiz 300 tane belediye almaktır. Programımızı buna göre yaptık. Ama 150 tane de alsak Türkiye'nin en büyük iki partisinden biri olacağız. Biz adım adım hedefe doğru yürüyoruz. Şimdi bin kılıçlar, bana söz veriyor musunuz burasını bize teslim etmeye? Veriyor musunuz? O zaman ne olacak? O zaman ne olacak? Bakın size söyleyeyim. Burada benim kızlarım var, gelinlerim var, oğullarım var, annelerim var, ablalarım var. Ne olacak biliyor musunuz? Sayayım mı bu müjdeleri? Sayayım mı? Tabii, tabii. Duydunuz mu bunları? Nerede benim taahhütnamelerim? Bakınız bundan sonra olacak olan iş, gerek kızlarım gerek annelerim, ev hanımları her ay 500 Türk lirası maaş alacak. 500 Türk lirası maaş alacak. Bakınız yetmedi, yetmedi. 500 lira niçin alacaksınız biliyor musunuz? Sizin işiniz olmadığı için ev hanımı olarak çocuklarınıza, beyinize, hülasa ev halkına hizmet ediyorsunuz. İşçi statüsüne sizi yetiştireceğim, koyacağım hukuken ve her biriniz 500 Türk lirası maaş alacaksınız. Yetmedi. Bir 500 lira daha alacaksınız. O ne için? O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olduğunuz için.
O zaman ne olacak? Her ay bir hanımefendi 1000 Türk lirası maaş alacak. Vallahi de alacak, billahi de. Ben bunu söylediğim zaman bu son seçimlerde sevgili arkadaşlar ne dediler? Nereden bulup yapacaklar? Nasıl yapacaklar? Kaynakları ortaya koydum. Bu adamlar geri zekalıdır. Bunları dinleyip de sakın ha kanmayın. Ne zaman Amerika benim dediklerimi uygulamaya başladı, ne konuşuyorlar aralarında? Ya Haydar Hoca da bunu demişti. Öyle değil mi? Ne zaman Rusya, bakınız 2005'te Rusya hayatına geçirmeye başladı. Ne dediler? Sakın kimse duymasın. Bunlar Haydar Hoca'nın dedikleri. Şimdi Almanya konuşuyor. Haberiniz var mı? Avrupa konuşuyor. Ve arkadaşlarım, benim kardeşlerim, dünya benim dediklerimi yerine getiriyor. Niçin biz bunları ya kendimiz yapıp da sizlere istifadesine sunmayalım? Ha? Niçin? Bizim nemiz noksan Allah aşkına? Avrupa'da, Amerika'da bizim yer altındaki kaynaklarımız kadar kaynak var mı? Yok. O halde biz onlardan zenginiz ama bunları işletecek kafa sahibi insanlar bizde olmadığı için elimizi açtık onun kağıdına, onun parasına, onu dilenci gibi kapısına gidiyoruz. Bu bize yakışır mı Allah aşkına? Yakışmaz. Şimdi ne yapacağız? İşte her ay 1000 Türk lirası annelerim, gelinlerim, kızlarım alacak. 500 Türk lirası sizler vatandaş olduğunuz için zenginimiz, fakirimiz maaş alacaksınız, maaş.
İşte lider, işte başbakan. İşte lider, işte başbakan.